Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Macide. Bugünkü konumuz piriformis sendromu için siyatik sinir sıkışması için oldukça etkili bulduğum, aniden ağrınızı, sıkıntınızı geçirebilecek çok etkili bir egzersiz göstereceğim. Genellikle piriformis sendromu veya dediğimiz gibi diğer adıyla siyatik sinir sıkışmasında hastalarım sıklıkla kalçaya vuran ağrı olarak tarif edebiliyorlar. Evet, ağrı çoğunlukla kalça bölgesinde hissediliyor ama kalça bölgesinde kalmak zorunda değil. Bacağın arkasından ayak altına doğru yayılan bir ağrı, uyuşma, karıncalanma gibi şikayetler de olabiliyor. Peki biz bu sorunu yaşıyorsak çok etkili bulduğum egzersiz nedir? Hemen bunu görelim ve kolayca, hızlıca rahatlamayı hissedelim. Bu çok etkili bulduğum egzersiz için dizlerimiz bükülü, sırt üstü bir şekilde uzanıyoruz. Lütfen dikkatli izleyin, biraz karmaşık gelebilir. Diğer açıdan da size göstermeye çalışacağım. Yapacağımız şey, problemimizi hissettiğimiz tarafta diyelim ben bu tarafımda hissediyorum. Bu taraf kalça bölgemde, diz arkası bölgesinde veya ayak altıma doğru yayılan bir ağrı hissediyorum. Bu taraf bacağımı kaldırıp ayağımı diz hizama gelecek şekilde yerleştiriyorum. Sonrasında yerde bulunan bacağımı diz altından tutup karnıma, kendime doğru doğrusal bir şekilde çekiyorum. Yani ne iç tarafa doğru ne dış tarafa doğru, doğrusal bir şekilde çekebildiğim yere kadar çektim. Şu bölgede bir gerilme hissedeceğiz. Burada böyle tatlı bir acı, gerilme hissedeceğiz. Bunu hissettiğimiz, güzelce hissettiğimiz yerde on beş saniye kadar duruyoruz. on beş saniye kadar durduktan sonra bırakıyoruz. Bıraktığınız anda böyle inanılmaz bir rahatlama hissedeceksiniz. Bende siyatik sinir sıkışması yok ama şu an bu bölgemde böyle tatlı, hoş bir his var. Bunu siz de net bir şekilde hissedeceksiniz. Ayağınızı yere bırakmıyorsunuz. Aynı şekilde devam edebilirsiniz. Tekrar bacağımı diz altımdan tutup kendime doğru çektim. Gerilmeyi hissediyorum. on beş saniye kadar durup bırakıyoruz. Burada piriformis dediğimiz kasımıza germe işlemi uyguluyoruz. Piriformis kasımızın içinden de siyatik sinir geçiyor. İşte siyatik sinir sıkışıyorsa, piriformis kasımız spazma girdiyse, sertleşmişse bu siniri sıkıyor ve bu tür şikayetler oluşturuyor. Biz de bu kasımıza bu şekilde bir germe uygulayarak o kası rahatlatıyoruz ve siyatik siniri serbest bırak diyoruz. Siniri serbest bırak ve bu sıkıntılarımız geçsin. Ve bu noktada bir şey eklersek herkesin bacağını çektiği miktar birbirinden farklı olacaktır.
Hocam siz çok fazla kendinize doğru dizinizi çekebiliyorsunuz. Ben bu kadar yapamıyorum diyebilirsiniz. Veya benden daha fazla kendine doğru çekenler de olacaktır. Ben fazla esnek olduğum için çok fazla miktarda kendime çekmeyle burada bir gerilme hissediyorum. Siz şu miktarda bacağınızı kendinize doğru çektiğinizde gerilmeyi hissedebilirsiniz. Ve daha fazla götüremiyorum diyebilirsiniz. Bu çok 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 normal. Yapabildiğiniz yere kadar getiriyorsunuz yani. Şu noktada yoğun bir gerilme hissediyorsanız burada durun. Burada yoğun bir gerilme hissediyorsanız burada durun. Veya benim gibi daha fazla götürebiliyorum diyorsanız o noktaya kadar gidin. Dediğim gibi tatlı bir acı, böyle güzel bir e, gerilme hissedeceğiz. O noktaya kadar gidiyoruz. on beş saniye kadar durup bırakıyoruz. Egzersizimizin daha anlaşılır olması için bir de bu açıdan göstermek istiyorum. Yapacağımız şey, problemimizi hissettiğimiz taraftaki ayağımızı kaldırıp diz hizamıza gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Burada kısa bir dipnot düşmek istiyorum. Ayağımı bu şekilde dizime doğru yerleştiremiyorum. Benimki böyle duruyor veya böyle duruyor diyebilirsiniz. Bu çok normal. Yine esnekliğimize bağlı olarak ayağımızı konumlandırıyoruz. Yapacağımız şey, yerde bulunan bacağımızı doğrusal bir şekilde kendimize doğru çekiyoruz. Şu tarafımda bulunan kalça bölgemde tatlı bir acı, böyle gerilme hissedeceğim. on beş saniye durdum ve bıraktım. Ayağınızı yere bırakmak zorunda değilsiniz. Aynı şekilde egzersize devam edebilirsiniz. Tekrar diz altımdan tuttum. Kendime doğru çekiyorum. Gerilmeyi hissettim. Bu noktada on beş saniye durdum ve bacağımı bıraktım. Bu egzersizi sabah ve akşam günde iki kere onar tekrar uygulamanızı istiyorum. Göreceksiniz ki çok etkili bir egzersiz. Yani eğer sizin siyatik sinir sıkışmanız varsa hızlı bir şekilde etki edecek, hızlı bir şekilde problemlerimizi azaltacak, hatta belki yok edecek. Egzersizimiz bu şekildeydi. Umarım faydalı bulup beğenmişsinizdir. Lütfen uyguladıktan sonra olan sonuçları yorumlar kısmında yazmayı ihmal etmeyin. Hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu Instagram hesabım fizyoterapist Macide'den veya bu videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.